Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spiderman oynayacağız. Dayım yanımda. Dayım pek konuşmayacak çünkü bana alışıksınız. Konuşabilirsin azıcık. Azıcık konuşabilirsin. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane araba alalım. Kusura bakmayın. Biraz ses çıkabilir. Oyunun sesleri birazcık yüksek. Bu arada parmakla kaydırıyorum ekranı. Parmağım çıkmayacak videoda. Tamam. Öyle bir özelliği var uygulamanın. Şimdi ilk olarak bir para alalım adam öldürerek arkadaşlar. Para çıkmadı. Ve bu kötü bir şey değil aslında. Şehirde gizlenmiş silahlar da var arkadaşlar. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Minecraft videoları istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Abone olun, zili açın. Böylece videolarımı görebilirsiniz. Aa, şurada benim düşmanlarım var. Yani şunları vuramadım. Bak lan! Oo, hemen gittik ya. Bunlar bize tek attı arkadaşlar. iPhone çekilişi mi? Ben daha çocuğum be. Bu ne biçim? Hastane kutu. Hastane aracını çalalım. Gel bakayım buraya. Şak. Gel. Vır. Lamborghini var orada. Ya gel buraya. Nasıl koşuyorduk? Şöyle.
Heh, binelim şuna. Tamam, hastane arabasına binelim. Hastane arabasında müzik mi olur? Nani nani diye silah mı olur? Hastane arabasıyla adama çarpacağım. Çarpamadım. Yemek yerine çarptım. Bakkala çarptım. Allah'ım kaçın. Canım gitti.
Sen yıllar Ayaz bakal aldı.
Ne?
Ayaz bakal aldı.
Aç.
Açık açtık. Yatıyoruz.
Ne dedin sen artık?
Bak da dedim. Bak da araba.
Ne? Dayım konuştu. Birazcık konuşma sorunu var. Neyse.
Bilmem.
Çocukluğunda bir şey olmuş da öyle. Şöyle gidelim. Bizim paraya ihtiyacımız var. Para, money, money, money. Ben arabadan iner. Hayır, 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 suya düşüyorum. Allah'tan kafam kanamadı. Yani ölmedik. Aa! Selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
İyiyim. Ne yapıyorsun?
Hayır, adama sordum sana değil. Aa! Oha. Adam nereye uçtu lan?
Ben konuşma bak. Adam da ayıp oluyor.
O para çıktı. Kaçın. Polis geliyor.
Arkadaşlar polis geliyor. Ayaz kaçıyor.
Çık lan. Aa, ama canım gıdımcık kalmadı ki ya. Yine öldük arkadaşlar. Bu arada ağzımdan kaçtı bir kelime. Yani. Neyse. Binelim şuna.
Ayıp.
Hatta bu dandiye binmeyeceğim ben. Kendine niye atıyorsun? Ama motor. Neyse. Gel bakayım buraya sen. Bacağına gel. Polis arabasına bineceğim. Polis jipi yani. Jip.
Tamam.
Çok rahatsız olmayın dayım var diye. Dayım birazcık komiktir. Bu oyunda ekran niye dönmüyor kolayca ya? Oyunda en hafif araba çok iyi. Hem hızlı hem hafif. Şimdi burada rampa var mı? Hani bu oyunda rampa bulmaya çalışmıştık. Dur. Çık. Hayır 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 hayır. Hayır. Lamborghini'nin önünü kesecektim. Lamborghini bize çok lazım. Koy.
Arkadaşlar Ayaz heyecanlandı.
Ha, bir tane daha Lamborghini. Koş koş koş. Hayır hayır. Gitme. Gitmeyeceksin, tamam mı? Şah. İşte.
Oo, Ayaz Efendi
Lamborghini'ye bindi.
önce bindi ve şimdi gidecek. İzleyin ve siz de beğenin.
Evet. Videoya yani like atmayı unutmayın diyor dayıcım. Uy, oha.
Aa, ayıp oldu. Ağzına kaçtı.
Aa, yuh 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 yuh. Ne oldu? Oy.
Yeğenim lütfen özür dile arkadaşlardan.
Lamborghini gitti. Lamborghini suya battı.
Evet, kötü oldu. Ve üzüldüm çok.
Tamam. Şuradan şu binaya. Hadi al parayı. İnin. Ha, şurada bir tane. Adamları çekeceğim. Aa! Ne kanduveyi? O neydi? Aa, para.
Adam bağırdı.
Kanduve diye vardı.
Evet.
Bir shop'a bakalım. Ben reklamı atlayıp geleyim.
Guys, guys, do you see that? Oh, look at this.
Video devam arkadaşlar. Şurada buradan özel silahlar alacağız. Oo, çok pahalı. Bunu alayım mı? Al. Al. Al şuna gitsin. Eküp. Eküp.
Tamam evet dur. Hayır hayır. Ben burada hep şey yapıyorum. Yes tabanca. Şimdi bu tabanca kimin üstünde test etse? Ya kimse yok mu ya?
Araba aslında bence.
Bir tanecik adam. Ha şurada bir tane adam var. Şimdi bir şey test edebileyim. Aa! Bu oyuncak silahmış. Bir tane mermi kaldı. Ya, kaçma ya. O da mermin var mı? Yürü be koçum. Tamam. Ya bir tane insan var mı? Heh, masum insan. İzninizle şunu deneyebilir miyim? Aa! Ya bu yemin ediyorum bozuk ya. Aa, öldürdüm.
İşte Ayaz adam öldürdü. Adam
Tamam, polis de o zaten. Başımız derde girer.
arkadaşlar pasmış. En son öldürdü.
Başımız derde girerdi.
Gördüğünüz gibi Ayaz Özer'e.
Aa!
Evet, Ayaz şimdi motor buldu mu?
Motoru ezdim.
Motor şimdi eziyor. Ayaz gördüğünüz gibi.
Ezdim.
Ezdi ve gidiyor.
Dur. Çok. Şimdi başlangıca gelip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Lamborghini. Hayır hayır hayır. Of, of.
O kuzu oldu.
Şuraya. Hadi be. Şuraya. Şuraya. Biri beni öldürebilir mi?
Ayaz arkanda adam var. Galiba. Dikkatli ol.
Biri beni öldürebilir mi? Heh. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hayır. Şurada başlangıç.
Wee. Sen burada başlangıç yapabilirsin. Güzel bir başlangıç. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olun, zilleri açın ve bay bay.